Hayırlı olsun. Hayırlı uğurlu olsun.
Yöresel yemeklerimiz başkanım. Döner de var. Yöresel yemekler.
Selamünaleyküm. Kolay gelsin. İnşallah.
Başkanım hoş geldiniz.
Allah razı olsun. Sen nasılsın? Burada kitaplar. Evet. Merhabalar.
Hoş geldiniz.
Hayırlı uğurlu olsun inşallah.
Sağ olun, hoş geldiniz başkanım.
İnşallah.
Allah razı olsun.
Allah hayırlı uğurlu etsin. Şeyler var. Allah hayırlı uğurlu etsin. Buraya atarsınız. Ne bak? Sizler nasılsınız? İyisiniz inşallah. Allah. Bugün Semerkand Vakfımızın ilçemize açmış olduğu kermesin açılış törenini arkadaşlarımızla, başkanlarımızla, arkadaşlarımızla, meclis üyelerimizle beraber yapmış olduk. Allah hayırlı uğurlu etsin. Bereketli, bol kazançlar nasip etsin. Tabii ki her yıl bu kardeşlerimiz kermesi düzenliyorlar. Buradaki kermesin gelirleriyle de ihtiyaç sahibi kardeşlerimize yardımda bulunuyorlar. Güzel bir görev üstlenmişler. Allah onlardan razı olsun diyorum. Hepsine bu kermesin organizasyonda kimin emeği geçmişse hepsine ayrı ayrı teşekkür ediyoruz. Bu tür sosyal etkinliklerin, faaliyetlerin devamlı arkasındayız, destekliyoruz. Hayırlı uğurlu olsun diyoruz. Arkadaşlara hepsine tekrar teşekkür ediyoruz. Sağ olun. Allah razı olsun. Komşumuza kemer.